Merhaba arkadaşlar. Bugün Bulgaristan'ın Stara Zagora şehrindeyim. Bulgaristan seyahatimde sizlere market fiyatlarından birazcık bahsetmek istiyorum. O yüzden de arkamda görmüş olduğunuz Lidl mağazasına, marketine geldim. Burası Alman markası, Alman süpermarketi. Şimdi sizlerle birlikte içeriye gireceğiz ve de Türkiye'deki fiyatlarla buradaki fiyatları kıyaslama imkanınız olacak. Bunu birkaç ülkede daha yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam Kore'de ve Japonya'da. O videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdi markete girelim. Şimdi marketi gezerken ufak bilgiler vermek istiyorum. Şu an itibariyle 1 leva 9 TL'ye denk geliyor. O şekilde fiyatları kıyaslayabilirsiniz. Mesela şurada ilk etapta elmadan başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı elmanın fiyatı 4 leva. Yani aşağı yukarı 10 ile çarpsanız 40-35 TL'ye falan geliyor. Yan tarafında hemen yeşil elma var. Şurada fiyatını görüyorsunuz. 3.49, yaklaşık 9 ile çarpmamız lazım. Aşağı yukarı bu da 30 TL'ye falan geliyor kilogramı. Yine yan tarafında başka mesela şurada greyfurt var. Greyfurt'un fiyatı da yine aynı şekilde 28-27 TL'ye denk gelmekte. Şöyle devam ettiğimizde ise ekmekleri görebilirsiniz. Mesela şuradaki ekmek kaç grammış? 700 gram ekmek 2,5 leva. Yine şurada başka ekmeklere bakmak gerekirse şurada bakıyorum neyle ekmek var diye. Şurada bizdeki kara buğday ekmeği gibi ekmek var. Onun fiyatı biraz daha ucuz. %20 indirime girmiş. 1.43 aşağı yukarı 14 TL falan gelmekte. Normal şöyle bizdeki gibi tost ekmeklerine bakmak gerekirse de bunların fiyatlarını da görüyorsunuz. 1.48, 1.43 aşağı yukarı 14-15 TL civarında. Yine şöyle diğer mesela burada ne varmış? Köfte var. Şöyle bu domuz köftesi. Bunun fiyatı ne kadar diye bakıyorum. Tam karşıda şu görmüş olduğunuz kaşarlı köfte. Şu karşıdaki 6.49 olan onun fiyatı. Yan tarafında yine normal dana köftesi var. 480 gram. Onun fiyatı da şu karşıdaki 7.49. Aşağı yukarı Yani 65-63 TL'ye falan gelmekte. Şimdi bundan bahsederken şunu da söylemek istiyorum. Diyeceksiniz ki buradaki asgari ücret ne kadar? Buradaki buranın parasıyla 720 leva. 720 leva da aşağı yukarı 350 dolara denk gelmekte. Yine bunları aşağıya not olarak yazacağım. Daha kolay kıyaslayabilmeniz için. Şimdi şöyle ilerleyeyim, birazcık peynir, zeytin ya da diğer temel tüketim maddelerine gelelim. Mesela burada ne varmış? Şurada kaşar peynir var. Aşağı yukarı 400 gramlık. Bunun fiyatı 7,5 leva. O da aşağı yukarı 65 TL'ye denk geliyor. Başka şurada peynir var. Şu büyük olan aşağıdaki. Bunun fiyatını şu 9 leva kilogramı bu. Şu peynirler görmüş olduğunuz gibi onlar da aşağı yukarı 80 TL'ye geliyor. Geliyoruz. Burada ne varmış? Şunlar ayran. Ayranlar 1,5 leva. O da aşağı yukarı 15 TL'ye denk geliyor. Yine ilerliyorum. Burada başka ne varmış diye. Küçük yoğurtlar var. Bizdeki gibi. Fiyatları 1 leva. 9-10 TL civarı.
Каса 5, моля.
Geliyoruz. Bizdeki peynirlerden var. Yine 250 gramı yeni gelmiş kaşar. Gördüğünüz fiyat 4 leva. Aşağı yukarı 36 TL. Bakıyorum süt var mı diye bakıyorum. Süt göremedim. Yumurta var. Yumurtanın fiyatına gelince de buradaki yumurta 12'li yumurta. Şu görmüş olduğunuz 3 levadan 2 levaya düşmüş. 2 levada 18 TL. Bakıyorum buradaki boyutu biraz daha farklı. Ve de Bulgaristan üretimi olduğu için onlusu görmüş olduğunuz gibi 4,40, 40 TL yaklaşık. Başka buradakiler ayran.
Каса 5, моля.
Burada tereyağlar var. 3,5, 5. Şöyle devam ettiğimde giysi fiyatlarını hiç bahsetmiyorum. Çünkü giysiler burada gerçekten pahalı. Çünkü birçok üründe Türkiye'den gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz zaten. O yüzden hiç giysi fiyatlarına bakmayacağım.
Su. Evet, su fiyatlarına bakalım. Mesela bu içme suyu 11 litrelik. Şu büyük olanlar. 11 litresi 2 leva, yaklaşık 18 TL. Yine küçük içme suları var şunlar. Görmüş olduğunuz gibi bunların da 30 stotinki. Bunların kuruşuna stotinki deniyor. O da aşağı yukarı işte 25 kuruş falan. 25 kuruşa denk geliyor, evet. Aşağı yukarı. Bu bölümde de içecekler var. Kola, Fanta var. Mesela şuradaki Fanta'ya baktığımızda yarım litrelik Fanta 1,5 leva. Başka herkesin merak ettiği içkiler. Burada gerçekten içkiler ucuz. Mesela Efes var burada. Efes bira ne kadarmış? Görmüş olduğunuz bu yaklaşık 1.7 leva. O da aşağı yukarı 10 ile çarpsak yani bayağı ucuz. 16-15 TL'ye geliyor. Başka buraya özgü içki bakıyorum. Kendi içkileri hangisi var diye. Daha ucuz olacak. Mesela şunlar kendi içkileri. Ama bu alkolsüz bir bira. O yüzden biraz daha ucuz. Görmüş olduğunuz gibi. Gelelim şuradaki diğer vodka, viski, şarap fiyatlarına. Şurada görmüş olduklarınız beyaz şarap. Bu aşağı yukarı 90 TL. Bu 70 TL. Kırmızı şarap. Başka burada viskiler var. Jack Daniels aynı şekilde aşağı yukarı 220 TL. Görmüş olduğunuz gibi buradaki market fiyatları buradaki asgari ücrete göre Türkiye ile, yani Türkiye'ye kıyasla buradakiler pahalı biraz daha Türk parasına vurduğumuz zaman. Ama buradaki asgari ücrete kıyasladığınız zaman Türkiye'den de çok bir fark yok. Bazı ürünler daha ucuz, bazı ürünler daha pahalı. O yüzden de buradaki asgari ücrete göre insanların alım gücü düşük olduğundan kur farkından dolayı Türkiye'ye geliyorlar ve alışveriş yapıp dönüyorlar. Market fiyatlarını da elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğendiniz. Bir sonraki market fiyatlarında ve gezi videolarında görüşmek üzere diyorum. Videoyu izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler.